Selamünaleyküm. Hatay Antakya, Ürgenpaşa Mahallesi, Hazreti Ali Camii'nin içini göstereceğim sizlere. 15.08.2023. Hazreti Ali Camisi. Burası da bayağı bir hasar almış. Hatay Antakya, Ürgenpaşa Mahallesi. Şurası giriş yeri. Karşıda merdivenleri görüyorsunuz. Bayağı bir gitmiş. Şurada ben ve boksörüm en son cuma namazı kılmıştık. Allah peygamber razı olsun ondan. Hatay Antakya. Ürgenpaşa Mahallesi, Hazreti Ali Camisi. Son durum. Bayağı bir hasar görmüş burası da. Ve dış tarafları. Yıkımlar devam ediyor hala. Karşıda araçlar görüyorsunuz. Yıkım ekipleri. Karşıdaki Miraç apartmanı sağlam gözüküyor. İnşallah sağlamdır. Hatay Antakya.